Merhaba arkadaşlar, Kova burcu haziran ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kova burcu haziran ayında e, çok çok iyi görünüyorlar. E, her şey dört dörtlük, her şey rayında ve her şey mükemmel görünüyor arkadaşlar. Burada e, koltuğunuza kurulmuşsunuz. E, yani bir kral edasıyla diyeyim. İnşallah ki istediğiniz her şeyi elde edeceksiniz. Yani haziran ayında her şey mükemmel görünüyor. Ee, çok güzel, eğlenceli günler sizi bekliyor. Ee, her an bir şeyler çıkacak. Ee, hiç hesapta olmayan, planlamadığınız eğlenceli programlar olacak arkadaşlar. Ee, çok keyifli e, olacak. Huzurlu, mutlu güzellikler var önünüzde. Ama arkanızda duran biri var arkadaşlar. Ee, arkanızda derken yani bu dost anlamında söylemiyorum. Ee, sanki birisi e, sizi her şeyden uzak tutmaya çalışıyor. Ee, ama siz onu boş verin, takmayın, sorun yapmayın. Ee, hiç kimse önünüze engel e, olamayacak, önünüze engel koyamayacak. E, olumsuz hiçbir şey düşünmemeye çalışın. Ve lütfen özellikle e, geçmişteki günleri ya da geçmişten birini e, düşünmemeye çalışın. Yani üzerinizde çok güzel pozitif bir enerji var. E, bu düşünceyle, e, düşünceden dolayı e, negatif enerjiyi kendinize çekiyorsunuz. Unutmamaya çalışın. Ne düşünürseniz onu kendinize çekersiniz. E, pozitif düşünürseniz pozitif şeyler olur. Ama negatif e, şeyler ki bu geçmişle alakalı negatif düşünceler olarak görünüyor. Kendinize çekerseniz negatif şeyler olur arkadaşlar. Ve artık hayatınızda negatif düşüncelerin yeri kesinlikle yok. Nokta koyun lütfen. Her şey dört dörtlük, her şey mükemmel görünüyor. Ee, geçmişteki kişileri düşünerek lütfen bunu bozmayın.
Ayrıca hem özel hayatınız olsun hem iş konusu olsun asla görevlerinizden kaçmayın ve ertelemeyin. Sorumluluğunuzun farkına varın ve hiçbir şey yarına bırakmayın lütfen. Çünkü sonradan ertelediğiniz her şey önünüze büyük bir sorun olarak çıkacaktır. Aşırı derecede seviliyorsunuz. Lütfen siz de sevin. Değer görüyorsunuz. Siz de değer verin. Size görev verilmişse lütfen yerine getirin. Bu özel hayatınız olsun, işle alakalı olsun, konu her neyse, her ne olursa olsun, lütfen görevlerinizi yerine getirin. Hiçbir şey için ya da hiç kimse için lütfen huzurunuzu bozmayın. Çok kaliteli bir birlikteliğiniz e, ya da evliliğiniz var. Kaliteli bir işiniz var. E, yalnız olan arkadaşlar e, bu ay İnşallah ki hayatınızın aşkını bulabilirsiniz. Bu e, yukarıda saydığım şeylerin hepsi sizin için de geçerli arkadaşlar. E, sizin için bu ay çok e, güzel bir sürpriz görünüyor. E, bu ay hem güzel hem çekici görünüyorsunuz. E, yani fark ediliyorsunuz. Uzaktan da olsa böyle bir ışık var üstünüzde. Hemen e, fark ediliyorsunuz. Bekar olanlar için e, hiçbir problem görünmüyor arkadaşlar. Ama evli e, veya uzun süredir bir ilişki içinde olanlar e, lütfen dikkat edin. Çünkü siz de e, ışık yayıyorsunuz. Çekiciliğiniz başınıza dert açabilir. Lütfen dikkat e, diyelim. E, yani şöyle söyleyeyim, en ufak e, ve yanlış bir adım atarsanız bu çekiciliğinizi, çekiciliği olma durumu sizin felaketiniz olabilir. Ee, sakın kafanızın karışmasına izin vermeyin. Ee, çünkü yani farklı bir psikoloji içindesiniz. Ee, biraz yanlış şeyler düşünebilirsiniz. Dediğim gibi e, bu düşünceleriniz e, lütfen felaketiniz olmasın. E, sakın düşüncesiz bir e, Romantik durumlara kapılmayın, öyle söyleyeyim. Umarım anlarsınız. Çünkü birlikte olduğunuz insan sizi çok iyi tanıyor. Ee, gerçek anlamda hiçbir şey yapmasanız bile kullandığınız cümlelerinizden, davranışlarınızdan bunu fark edecektir. Ee, ve ilişkiniz maalesef ki tepe taklak olabilir. Lütfen dikkat edin. E, mutlu olan birlikteliğinizi boş heveslere kurban etmeyin. E, bekar olanlar hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız demiştim. E, özellikle ayın sonuna doğru e, o kişinin e, lütfen sakın duygularıyla oynamayın. Lütfen o kişiyi geçici bir heves e, olarak sakın bakmayın. Ciddiyseniz ciddi olun. E, değilseniz hiç başlamayın lütfen. Dediğim gibi eğer e, ciddi düşünürseniz bu sizin hayatınızın aşkı olacaktır. E, ama eğer e, böyle hevesle bakıyorsanız lütfen hiç e, başlamayın. Ve şunu da söyleyeyim. Önünüze çıkan duyguya e, ters teperseniz uzun bir zaman e, bir daha öyle bir duyguyla karşılaşmayabilirsiniz. Yani duygu derken o kişiyle karşılaşmayabilirsiniz. E, hayatınızın aşkı dediğim gibi. Yani ters teperseniz onu uzun bir süre tekrar yalnız kalabilirsiniz. Yani kararınız kesin ve net olsun lütfen. Umarım ki her şeyin hayırlısı olur arkadaşlar. Evet, tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar öncelikle söyleyeyim. Arkanızda çok sağlam bir karakter duruyor. Ee, büyük ihtimalle bu birlikte olduğunuz kişiyle alakalı. Ee, siz daha öncesinden çok farklı türde e, kişilerle karşılaşmışsınız. Ama bu son kişi sizin şansınız gibi görünüyor. Ee, çok güçlü biri olarak çıkmış ve onun gücü size de yansıyor. Daha önce çok zorluklar e, çekmişsiniz. E, şu anda çok çok iyi görünüyorsunuz. İleride inşallah ki daha da iyi görüneceksiniz.
Ve bu güçlü karakterin sizin arkanızda olması size daha da e, büyük güç katacaktır. Yani örnek vermek gerekirse önceden kozaydınız, e, sonra tırtıl oldunuz. İleride inşallah ki e, kelebeğe dönüşeceksiniz. Geleceğinizle ilgili çok güzel e, haberler görünüyor arkadaşlar. Şu an için e, bazı konularda kendinize biraz sıkıntı e, yaratmış olabilirsiniz. E, bunlar ufak tefek şeyler sizin için. Ama genelde baktığımızda şu an için çok çok iyi görünüyorsunuz. E, ve inşallah hep böyle devam edecektir. Çünkü e, çok güzel, ilerideki günleriniz çok güzel bir şekilde çıkmış. İnşallah hiçbir sorun yaşamadan hep böyle devam edersiniz. Ve siz bu e, günleri, bu şeyleri de uzun zamandır hak ediyordunuz arkadaşlar. Evet, falımız burada sona erdi. Tekrar görüşmek üzere. Herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.